Yalnız kaldığında kendisini Rabbine isyan etmekten alıkoyacak kadar takvası olmayan bir kimsenin yapacağı amellerin Allah nezdinde ne kıymeti olabilir ki? Çok konuşanın çok kusuru, çok kusuru olanın da çok günahı olur. Günahları çok olanın da tevbe ve istiğfarla onları temizlemediği takdirde hakkı ateştir. Onun için kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hep hayır konuşsun ya da sussun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin veya sussun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa komşusuna izzet-ü ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine ikramda kusur etmesin. Yüce Allah nezdinde amellerin en sevimlileri vaktinde kılınan namaz, anne babaya hep iyi davranma ve hak yolunda cehdü gayrettir. Cennete müştak olan hayrü hasenata koşar. Cehenneme yuvarlanmaktan endişe eden şehevi arzulardan yüz çevirir. Ecel hakikatını vicdanında duyan geçici lezzetlerden uzak durur. İşin doğrusu dünyaya karşı kalp kapılarını sürmeleyen kimseye de musibetler çok küçük, pek hafif gelir. Hayırlı bir işe vesile olan onu yapan gibidir.